Abi pankek açsana bir.
Kur direkt.
Kemal Dinkli.
Long. Ay!
Bravo, bravo, bravo.
Efe al abi. Senin de bu.
A W P mi?
Hayır. <laughs> Yok Efe'nin de ama amına koyayım.
Koyayım ya.
<laughs> Oğlum, yok kanka roket atar amına koyayım.
<laughs> Roket atar.
Gel. Ee, o göt nerede? Hadi kafa verme. Sikiyorlar. Sikiyorlar.
The tweet, right. Okay, this is the, the response. So she pulls up this tweet. I guess somebody said about the tweet, right? More of a business move than a relationship. See, that's what people tell me around him, because Mizkif always says I talk to people, like all the people around him. So I don't know, people around him say that.
Ne oluyor amına koyayım ya? Efendim? Kapıda mısın? Dur, geliyorum. Oğlum deprem olmuş lan gene.
Nasıl ya?
Evet az önce.
Ulan ben de başım dönüyor zannettim.
Evet bayağı olmuş oğlum.
Başım dönüyor zannettim. Yolda sendeledim şöyle bir. Şimdi gelirken koridorda oldu değil mi?
Evet. Ne oluyor ya?
Yeter artık.
Al şu bir. Onun şarjı olması lazım.
Tamam.
Dur, diğerini şuradan bakacağım.
Oğlum şöyle bakın olaya. Sizden çok yaşadım, daha çok tecrübeliyim, daha çok para kazanıyorum. Ne bileyim. Daha popüler mesela.
Öyle abi. Öyle abi. Bir de ben İstanbul'un fethini de çok merak ediyorum mesela. Sen
Of of, eskiden ben yapardım böyle.
Ya bir rapçi adamla laf yarışına girmeyeceğim burada. Gerçi rapçi dedim ama o kategoriye henüz girmedi herhalde. <laughs> İki tane bir şeyler yaptı rastgele öyle.
Sikeyim senin.
Ya o çocuğa bu uygulamayı kim verdi ya? Kim verdi ya?
Aha.
Yapma yapma, tamam dur dur. Dur dur özür dilerim. Tamam tamam özür dilerim, dur dur tamam.
Vallahi ne yapabileceğim?
Ay la oraya mı gitsem? Selamünaleyküm. Ha, ha bu onun hayaleti işte. Lan siktir!
Is is like soft. Do you know what I mean? Like make sure that like you, you take care of your beard so it's nice and soft, because I've kissed guys with beards.
yeah, not like Crunchy, right?
Yeah, I've I've kissed guys before and their beards literally cut my fucking chin up. So yeah, no.
Yeah, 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 yeah.
Okay.
No, you ever like kiss a girl's neck and give her a rash? Stay clean shaven, guys.
Mm, mm-hmm. Well, listen, you can have a beard, just keep it soft. That's it.
You were way hotter when you had a beard, John. you look Ugly as fuck now.
Shut up. Whoa! Ow.
Mm-hmm. <laughs> Yeah.
John looks fucking hot right now. I don't know.
Wow. Ouch.
People like this, John.
Luxeos dokuzuncu ay hoş geldin. Çok teşekkürler. Exe Leonen altıncı ay hoş geldin. Soulfly üç T L, ah be indirim bitmiş artık. Seneye ölmezsem abone oluruz. Ulan ben size dedim bir ay boyunca işte devam ediyor diye. Niye o zaman olmadınız? Josen X üç T L. Abi böyle bir Twitch edit tarzı video yaptım. Eksiklerim ve önerilerini söyler misin? Diğer yayını izleyelim canım onu. Ee, Emir Özdemir üç T L göndermiş. Anan senin işte, ananın kuzusu ne? Sen hep anan senin olacak yani. Hep anan en son sen anan yani. Zımbo.
Kemal. Bunu açmak yasak mı? Aklıma baksana. Sensin lan bu.
Yok. Aynen yasak olabilir o. Yo değil lan.
Oğlum bu sensin. Yemin ederim sensin.
<laughs> Geldik yoktunuz. Ya hayır ya. Hayır ya.
Gel Tuna abi gel foto çekilelim. Bak atamadım.
Ha?
Abi kosinüsü yanlış aldım.
Ama ben... Ne? Bir dakika ama ben... Ya gene ya.
Hiç yukarıya bakmadı zaman çizelgesine.
Hayır, şuraya baktım ben, şuraya baktım, nasıl oldu bu? Kesin bug oldu. Ay ben kaçtım. Ben kaçtım, bana ne, ben kaçtım.
Abi ben şunu söyleyeyim, ilk defa onurum ve gururumla karşıladığım için çok mutluyum.
Ben de kaçtım, bana ne?
Harbiden E P L için güzel el malzemeler var.
Yine!
Şaka yapıyorsun. Back to back mi? Şaka yapıyorsun.
Şimdi geldi ya. Ben de hissediyorum.
Baba sal beni ya. Baba sal beni ya.
Yine
Sal beni ya.
Bu adam kaç kere geldi ya?
Dördüncü, beşinci bu ya.
Bizle beraber yayını yapıyor zaten.
Tamam, iki kişiyiz Berk.
Short.
Short bir tane de one more, one more, one more.
Üç mü var?
Ananın amı. I'm back Berk, böyle vurursan Eskişehir'e gelirim yani.
Nerede lan, o da mı short acaba?
Bence mid. Mid kapı. Be careful mid door.
B.
Alıyorum bir de.
Çok low short. Helal be.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ya bu acaba oğlum benim şansım mı çok düşük ya?
Kanka ben, sana bir şey diyeyim mi?
Ben, anlamadım.
Bak ağır konuşacağım ama alınmayacaksın, tamam mı?
Ha.
Konuş. Sen tam bir gerizekalı.
Oğlum ne yaptın?
Hayır. Neden gerizekalı?
Kanka yapma.
Ne alakası var oğlum bunun?
Oğlum manyak bir şey geldi.
Aa, geliyor geliyor.
Manyak bir şey geldi.
Geliyor.
Manyak bir şey geldi. Sola. Al helaldan çıktı ya.
Amına koyayım, bu hangi takımdan?
Abi yine mi ya? Yine mi ya?
Oğlum ikişer tane geldi bunlardan ya.
Manyak etti ya.
Yaptım.
Çok iyi ben.
Aparı mı vurdun abi?
Yukarıda.
Yok aşağıya.
Gitmek istemiyorum. Bir, iki, üç. Ee, I take you to the candy shop. I let you lick the...
We're not alone here.
Neyse abi, ortam böyle olunca bunun bir hareketler değişmeye başladı, tamam mı? Kendi aranda goy goy yaparsın ya arkadaşlarınla. Bu motherfucker bize böyle laf sokmaya falan başladı işte. Ee, bir tane arkadaşımız var, bir tiki var falan filan, onunla dalga geçmeye falan başladı.
En son abi doldum taştım. Berkcan dedim. Senin dedim ananı sikerim. Burada kızlar var diye şey götüm mü kalktı anlamıyorum artık bilmem ne. Çocuk hemen böyle toparladı. Ne diyorsun oğlum, ne alakası var salak, sanki hiç şey yapmadık falan. İki am görünce kudurdum falan deyip bağırıp kalkmıştım masadan. Dövmedim çocuğu.